Bize var üç kasaba, yirmi üç de köy var bizde. Biz pek sevineriz, ani büün buradayız. Bizi pek sıcak kablettilär. Bizim belediye başkanımız pek ii bizi kabletti.
Sağ olsun.
Biz saa ol ona deeriz. Biz saa ol deeriz, ani siz bizi büün kablettiniz.
Biz e, kardeşiz demeye gerek görmeyecek kadar aynı milletin mensuplarıyız. O kadar e, bir aradayız. Ben de sizin bu ziyaretinizden çok memnun oldum. Başkanıma da teşekkür ediyorum. Sizler gibi e, dost, kardeş e, topluluklarla bizi bir araya getirmiş, buraya davet etmiş sizleri.
Bütünlüğü e, diğer Gagavuz'daki olan dostlarımızı, kardeşlerimizi Kapaklı'da görmekten gerçekten e, onur duyduğumuzu, gurur duyduğumuzu özellikle ifade etmek isterim.
İşlemlere başladık. E, nüfus olaylarının tamamını buradan vermeye devam edeceğiz bundan sonraki günlerde. E, Kapaklı nüfusumuz seksen beş bin sekiz yüz doksan sekiz civarında. E, bu süre tabii bu gece nüfusumuz, gündüz nüfusumuz yüzü aşmaktadır. E, erkek nüfusumuzun sayısı biraz fazla, kırk dört bin küsur. E, bayan nüfusu kırk bir bin civarında. E, o, o yüzden e, işte nüfus artış oranımız e, yükselmektedir sürekli.
Değerli misafirler, Sayın Başkanım, Konuk Belediye Başkanım, daire, daire amir arkadaşlarım, kıymetli misafirlerimiz, e, İlçe Nüfus Müdürlüğümüzü Kapaklı Kaymakamlığı Hükümet Konağı'nda hizmete açtık. Birinci katımızda hizmet verecek. İpsala Türkiye'nin en hızlı nüfus, e, Kapaklı Türkiye'nin en hızlı nüfus artışına sahip ilçesi. E, işte dün çok kısa bir süre çalışmasına rağmen yüzden fazla vatandaşımız nüfus müdürlüğümüzü ziyaret etti. Bugün de sabah e, bin üç yüz kaydederek görevimize başladık e, dairemizde. Ben Kapaklı'ya hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. E, en son Mal Müdürlüğümüzde pazartesi günü itibariyle inşallah e, hükümet konağımız içerisinde hizmeti açarak bütün kaymakamlık binamızı e, kurumlarımızla donatmış olacağız. E, tamamı e, ilçemize hizmet veren kaymakamlık birimlerimizin ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Tamam.